Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yine güzel bir modelin yapımını anlatacağım. Pipetle yapılıyor. Modelime kullanacağım ipler koyu yavru ağzı, sarı ve yeşil. Altın Başak marka ip kullanıyorum. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim en yeni videolardan anında bildirim alacaksınız arkadaşlar. Abonelik tamamen ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Modelimin yapımına geçiyorum. Model bezimi aldım. 2 zincir çekiyorum. Tekrar üzerine aldım. Dibindeki yuvaya giriş yaptım. Önce 2 sonra 2 trabzanımı yaptım. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Ve yapmış olduğum trabzanın ara kısmından giriş yaparak tepede zincirli bir yuva oluşturdum. Tekrar 2 zincir çektim. Dibindeki yuvaya giriş yaparak tamamladım. 2 zincir üzerine bir aldım. Dibindeki yuvaya geçiş yaptım. Önce 2 sonra 2 trabzanımı yaptım ve 4 zincir üzerine bir yuva oluşturdum. 2 zincir çekiyorum. Dibindeki yuvaya sık iğne yaparak tamamlıyorum. Tekrar 2 zincir üzerine bir aldım. Dibindeki yuvaya giriş yaptım. 2 2 çıkardım. Tekrar 4 zincir. Trabzanımın ara kısmından giriş yaparak sık iğne yaptım. Tekrar 2 zincir ve dibindeki yuvaya tamamladım bu şekilde. 2 zincir çektim. Üzerine bir aldım. Dibindeki yuvaya giriş yapıyorum. 2 2 bu şekilde yaptım. Bu sırasında üzerine yuva yapmıyorum arkadaşlar. Tekrar 2 zincir çektim. Dibindeki yuvaya giriş yaptım. Ara kısmını tamamladım bu şekilde. 2 zincir çektim. Üzerine bir aldım. Dibindeki yuvaya geçtim. 2 2 trabzanımı yaptım. Tekrar 9 zincir çekiyorum. Model bezimin tersini çevirdim. Sonda yapmış olduğum trabzanın üzerine mille batarak bir sık iğne yapıyorum. Yuvamı oluşturdum arkadaşlar. Tekrar bir zincir çektim ve ön kısmını çevirdim. Bir zincir daha çekiyorum. Üzerine bir aldım. Yuvama giriş yaptım. 2 2 ilk trabzanımı yaptım. Tekrar üzerine bir aldım. Yuvama giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 3 kez geçirdim. Üzerine 2 aldım. Yuvama giriş yaptım. Önce 2, sonra 2, sonra 2. Tekrar üzerine 2 kez aldım. Yuvama giriş yaptım.
Önce 1, sonra 2, 2, 2. 4 kez içinden giriş yaptım. Tekrar 4 zincir çekiyorum ve son yapmış olduğum trabzanın ara kısmından giriş yaparak sık iğnemi yaptım. Tepede bir yuva oluşturdum. Trabzanımın içi dolana dek sık iğne işlemiyle devam ediyorum. Toplamda 7 sık iğne yapıyorum. 8. sık iğneyi yuvama giriş yaparak tamamlıyorum bu şekilde. Yaprağımı yaptım. Tekrar bir zincir çektim. İpimi uzatarak pipetimi alıyorum arkadaşlar. İpimi pipetimden bu şekilde geçirdim. Tekrar yuvamın alt kısmından giriş yaptım. İpimi aldım, çıktım. Tekrar bir zincir çektim. İpimi uzatıyorum. Pipetimin içine tekrar giriş yaptım. Milimi yuvamdan geçirdim. İpimi aldım, çıktım. Tekrar bir zincir çekerek ipimi uzatıyorum. Pipetimin içine ipimi taktım tekrar. 3 oldu. Alt kısmından giriş yaparak bir zincir çektim. Ve ipimi tekrar uzatıyorum. Dördüncü kez pipetime taktım ipimi. Tekrar yuvamın alt kısmından giriş yaparak bir zincir çektim. Pipetimin üzerine ipimi tekrar aldım. 5 oldu. Aynı şekilde alt kısmından tekrar giriş yaparak bir zincir çektim. Ve son olarak 6. kez ipimi pipetime taktım arkadaşlar. Yuvamın alt kısmından giriş yaparak bir zincir çektim. Bir zincir daha çekiyorum. Üzerine bir aldım. Aynı yuvaya giriş yaparak 2 2 bu şekilde çıkardım. İpimi pipetimden yavaşça çıkarıyorum. Tekrar diğer yaprağıma devam ediyorum. Üzerine bir aldım. Yuvama giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 3 kez geçirdim. Üzerine 2 aldım. Yuvama giriş yaptım. Önce 2, sonra 2, sonra 2, 3 kez içinden geçirdim. Tekrar üzerine 2 kez aldım. Yuvama giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Toplamda 4 kez 4 trabzan yaptım. 4 zincir çekiyorum. Ve son yapmış olduğum trabzanın ara kısmından girerek tepede bir yuva oluşturdum. Trabzanımın içine toplamda 7 sık iğne yapıyorum. 2 oldu. 3, 4, 5, 6, Ve 7. 8.'yi yuvaya yaparak giriş yaptım. Tekrar alt kısmındaki yuvaya girerek bir sık iğne yapıyorum. 2 zincir çektim ve dibindeki yuvaya geçiş yaptım. Sık iğne yaparak tamamladım bu şekilde. Tekrar 2 zincir üzerine aldım. Dibindeki yuvaya geçiyorum. 2 2. 4 zincir çektim. Trabzanımın ara kısmından girerek bir sık iğne yaptım. Tekrar 2 zincir dibindeki yuvaya geçiyorum. 2 zincir üzerine aldım. Dibindeki yuvaya giriş yaptım. Önce 2 sonra 2 içinden geçirdim. 4 zincir tekrar çekiyorum. Trabzanımın üzerinde bir yuva oluşturuyorum. Bu şekilde tekrar 2 zincir. Dibindeki yuvaya geçiş yapıyorum. 2 zincir çektim, üzerine aldım, dibindeki yuvaya. Tekrar 4 zincir üzerinde bir yuva oluşturuyorum. İpim takıldı. 2 zincir dibindeki yuvaya giriş yapıyorum. 2 zincir üzerine aldım, dibindeki yuvaya giriş yapıyorum. 2 2 trabzanımı yaptım. Tekrar 4 zincir üzerinde bir yuva oluşturdum. Tekrar 2 zincir dibindeki yuvaya geçiş yapıyorum. 2 zincir üzerine aldım. Dibindeki yuvaya geçtim. 4 zincir çekerek trabzanımın üzerine bir yuva oluşturdum. Tekrar 2 zincir giriş yaptım. Bir zincir çekerek fazla ipimi yakıyorum. Altı yeşilim bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Üzerindeki çiçeğimin yapımına geçiyorum. İpimi aldım. Model bezimi alarak şu ara kısmındaki ipleri milimle düzelterek 2 tane alıyorum. Milime 2 tane aldım. Tekrar üzerine bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde bir zincir çektim, üzerine aldım. Tekrar ipimin ara kısmına giriş yaptım. 2 2 bu şekilde bir trabzan yaptım. 5 zincir çekiyorum. Ve trabzanımın ara kısmından girerek bir sık iğne yaptım. Tekrar bir zincir çektim. Üzerine bir aldım. Aynı yuvaya giriş yapıyorum. 2 2 içinden geçirdim. Küçük bir trabzan yaptım. 5 zincir çekiyorum.
Yaptığım trabzanın ara kısmından giriş yapıyorum. Tekrar bir zincir üzerine aldım. Alt yuvaya giriş yaptım. 2 2 bir trabzan yaptım. 5 zincir çekiyorum. Trabzanımın ara kısmından girerek tamamlıyorum. Bu şekilde 3 oldu yaptığım yuvalar. Tekrar 5 zincir. Aynı yuvaya 2 zincirli yuva oluştu. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya giriş yapıyorum. Kenar kısmındaki zincirli yuvalarım 3 oldu. Tekrar bir zincir çektim. Üzerine bir aldım. Alt kısmındaki yuvaya giriş yaptım. 2 2 çıkardım. Aynı şekilde yine 5 zincir çekiyorum. Trabzanımın ara kısmından giriş yaparak yuvamı tamamlıyorum. 5 zincir çektim. Aynı yuvaya. İkinci yuvam oluştu. Tekrar 5 zincir. Aynı yuvaya giriş yaptım. Tepesine bu şekilde 5 zincir çekerek toplamda 3 yuva oluşturdum. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Bir alt kısmındaki yuvaya inerek tamamlıyorum. 5 zincir alt yuvaya indim. Tekrar 5 zincir alttaki yuvaya giriş yaparak indim bu şekilde. Alt kısmındaki yuvaya bir sık iğne yaparak çiçeğimin ilk yaprağını tamamladım bu şekilde. Tekrar 3 zincir çekiyorum ve diğer ipime giriş yapıyorum. Milimle düzelterek önce bir, sonra ikinci teli aldım. Bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çektim, üzerine bir aldım. Giriş yaptım. 2 2 geçirdim. Küçük bir trabzan yaptım. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Trabzanımın ara kısmından giriş yaparak kenarda bir yuva oluşturdum. Bir zincir üzerine bir aldım. Aynı yuvaya girerek 2 2 çıkardım. Tekrar 5 zincir. Trabzanımın ara kısmından giriş yapıyorum. İkinci kenar yuvamı oluşturdum. Bir zincir çektim. Üzerine bir aldım. Alt kısmındaki yuvaya giriş yaptım. 2 2 aldım. Tekrar 5 zincir. Trabzanın içinden girerek kenarda bir yuva oluşturdum. Tekrar bir zincir. Üzerine bir aldım. Yuvamın içine girerek 2 2 aldım. 5 zincir çekiyorum.
Yuvamın içinden giriş yapıyorum. Trabzanımın arasından. İlk yuvamı yaptım. Tekrar 5 zincir. Aynı yuvaya. 5 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya giriş yapıyorum. Tepede 3 yuva oluşturdum. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Bir alt kısmındaki yuvaya giriş yaparak tamamladım. 5 zincir. Bir alttaki yuvaya iniyorum. Tekrar 5 zincir. En alttaki yuvaya giriş yapıyorum. Ve alt kısmındaki yeşil yuvaya girdim. Sık iğne yaparak tamamladım. Çiçeğimin ikinci yaprağı oluştu. Araya 3 zincir çektim. Ve son olarak 2 tel ipimi de alıyorum. 1 oldu. İpimi düzeltiyorum. İkisini aldım. Bir sık iğne yapıyorum. Ve bir zincir çektim. Üzerine aldım. Tekrar giriş yaparak 2 2 aldım. Küçük bir trabzan yaptım. Üzerine 5 zincir çekiyorum. Trabzanın ara kısmından girdim. Bir zincir çektim. Üzerine bir aldım. Tekrar aynı yuvaya giriş yaptım. 2 2 çıkardım. Trabzanımı yaptım. Tekrar 5 zincir. Trabzanın ara kısmından giriş yaptım. Bir zincir çektim. Üzerine bir aldım. Yuvamın içine giriş yaptım. 2 2 aldım. Tekrar 5 zincir. Trabzanımın ara kısmından giriş yaptım. Üzerine bir aldım. Bir zincir çektim. Üzerine bir aldım. Tekrar alt yuvaya giriş yaptım. 2 2 çıkardım. 5 zincir çekiyorum. Trabzanımın ara kısmından girdim. İlk yuvamı yaptım. Tekrar 5 zincir aynı yuvaya. 5 zincir daha çekiyorum. Aynı yuvaya giriyorum arkadaşlar. 5 zincir çekiyorum. Alt kısmındaki yuvaya inerek giriş yapıyorum. 5 zincir daha çekiyorum. Bir alttaki yuvaya iniyorum. Sık iğnemi yaparak kenar kısmındaki yuvalarımı oluşturuyorum. 5 zincir çekiyorum. Bir alt yuvaya iniyorum. Ve en alttaki yeşil yuvamın içine sık iğne yaparak tamamlıyorum. Bir zincir çektim. Fazla ipimi çakmakla yakıyorum.
Modelim bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Ben ütüsünü de yaptım kamera arkasında. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizlere. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.